Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Galatasaray maçını izliyoruz. Güzel bir maç olur inşallah. Hakem konuşulmaz. Güzel bir futbol olur.
İnşallah.
Evet, maçtayız.
Geriden Saint-Maximin soldan çekti.
Kötü top bu arada.
Tehlike büyüyor. Vurdu. Savunmayı geçemedi.
Bu en maçın kilitleri Kaan Maxim bence.
45 saniyede yüksek tempo. Bakalım neler olacak. Saint-Maximin bir ortada. Kafa vuruşu şans olmuyor.
Oo.
Ya yapma ona İsmail ya!
Yapma ya.
Açtı ve kaybetti. Dries Mertens uzaktan vuruyor. Köşe vuruşu bekliyor Mertens.
Fred'in hatası orada, İsmail biliyor oynayamayacağını o topu atıyor ya.
Ayaktan öyle bir ilk dokunuş olur mu amına koydum?
İsmail'in topu kaptırmasıyla birlikte bir anda şans buldu Galatasaray. Dries Mertens'e. Maximin iki rakip arasından verdi pasını. Fenerbahçe o bölgede iyi çıkardı.
Puh.
Sekiz gelmedi.
Ananı.
Edin Dzeko kaybediyor. Tekrar baskı Dzeko'dan. Mertens.
Ya Barış ya, ya Barış ya.
Faul var. Sarı kart bir de 3'e 3 yakalanacağız. Ver şu sarıyı ya.
Faul yaptı. Barış Alper işaretine döndü. Fred aldı. Fred'e pas savunma arkasına doğru. Şimdi Edin Dzeko ceza alanı içinde. Çaprazda. Edin Dzeko ortaya döndü. Gol pozisyonu.
Ananı amına koyayım senin ya.
Net bir fırsat Fenerbahçe adına.
Daha ne gelecek baba atacağın ya? Şunu yazamıyorsan.
Topla buluştu Fred.
Bir daha da bu şans bok gelir sana.
Ve son vuruş. Fred. İsmail. Top kaybı yaptı Fenerbahçe.
Abi bu mal mı bu?
Barış'ın ayakta kaldı. Orta alanda Saint-Maximin döndü arkadaşına sol kanada. Szymański ortaya doğru uzak bölgeye doğru açıldı. Son anda Jakobs. İsmail Jakobs korner.
Aşağı.
Torreira. Mertens tek top içeriye doğru şimdi. Yunus aldı. Ortaya gol pozisyonu. Sara şut pozisyonu.
Aa!
Top dışarıda. Son anda müdahale. Son anda.
Kaleci dedim böyle olacak amına koyayım.
Çok bekledi, aptalca bir karar aldı.
Livakovic kalesinde.
Geldiği köşeye vurması lazım.
Böyle pozisyon nasıl verebiliyorsun sen ya?
Galatasaray'ın yakaladığı en net pozisyon bu. Tek toplar. Böyle gelişti atak. Sara.
Vuramazmış.
Çok kapatmış Livakovic ya.
Ve tam kapattığı köşede Livakovic.
Güzel kapatmış orayı.
Kolunu tutuyor. Oyunda bu arada taç atışı kullanıldı. Ceza alanı içinde hava topu mücadelesi. Top tehlike bölgesinde. Yunus dönen top uzaktan bir vuruş.
Yunus nasıl kafa vurdu?
Ve top ağlara gitti.
Gol! Torreira!
Süper gol Torreira.
Gol be!
Süper gol Torreira.
Aa!
Torreira derbide Galatasaray'ı öne geçirdi. Fenerbahçe 0 Galatasaray 1 Torreira. Torreira attı. İşte gol anı. Gelişine tam köşeye. Top ayağına oturuyor. Önce direkt sonra Livakovic. Livakovic'e çarpan top ağlarda.
Çarpmasa gol diyor.
Evet.
Yok için yapacak bir şey yok.
Derbide Galatasaray golü buluyor sevgili seyirciler.
Hata yok.
İyi de zıplamış da yapacak bir şey yok.
Evet, skor 1-0 arkadaşlar. Dakika 22. Torreira'nın attığı şutla Livakovic'e çarpıp gol oldu.
Mert. Pas Mert'ten. Dušan Tadic.
Maç aslında daha Fenerbahçe'nin istediği gibi gidiyordu.
Jakobs peşindeydi. Kaybetmiyor Mert ortaya. Fred.
Daha çok süre var.
Dzeko'dan savunma arkasına doğru.
Offside.
Szymański aldı önüne.
Offside.
Szymański iki rakibi karşısında. Aradan gol pozisyonu. Şut son anda Muslera Oosterwolde. Oosterwolde kaçırdı. Muslera kurtardı.
Offside yok muymuş?
Ben offside gibi gördüm.
Dedim ya sana en az iki kere Muslera'ya gelecek bu. Bu daha bir.
Galatasaray'ın golünden sonra derhal cevap verme şansıydı bu.
Ne offside?
Değilmiş.
Ananı sikeyim seni.
Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim ya.
Offside yok.
Szymański'nin pası karşı
Çek şuradan
Bu arada
karşıya Oosterwolde.
sağına, vur soldan amına koyayım ya.
Oosterwolde'nin orada ne işi var baba?
Çek şurada ya. Çek çalım at, yatmış adam amına koyayım ya.
çok önemli kurtarış ha.
Fred derinlemesine
Çok iyi pas.
Yapma.
ceza alanı üzeri şut döndü.
Ya az.
Sanchez'den ikinci hamle. Dzeko sağına döndürdü.
Lan ver şu pası, nasıl veremiyorsun ya?
Şimdi kafayla çevirdi. Pas sonrası.
Amına kodum sağa pas atamıyorsun ya.
Tadic'e gelmedi. Mert. Yeniden Yunus. Orta ceza alana göğüs pası gol pozisyonu. Aşırtma vuruş ve oldu.
Gol be!
Derbide 2-0 oldu.
Gol be!
Dries Mertens. Osimhen göğsüyle pası.
Osimhen'i gördün mü asisti?
Mertens Livakovic'i mağlup etti 2-0. Büyük şov Fenerbahçe'de.
Oy.
Fenerbahçe iyi başladı derbide. Üst üste goller yiyor Galatasaray önünde.
Oo.
İşte golün gelişimi. Topu böyle istedi.
Çağlar ne yaptın amına koyayım?
Victor Osimhen asisti yaptı.
Asiste baksana ya.
Göğsüyle indirdi. Ve gol vuruşu yakın mesafeden. Dries Mertens böyle aşırtıyor.
Güzel gol ya.
Hadi Çağlar alamadı o topu.
Osimhen'in pası da gerçekten çok şık.
Livia da yazar, Çağlar da yazar.
Takım arkadaşına koştu. Victor Osimhen'e koştu. Golün ardından Dries Mertens. Çağlar.
35.
Torreira'dan sağ kanada. Kaan.
Yapma Mertens.
Mertens. İyi kontrol edemeyince topu kaybetti. Derinlemesine pas şimdi. Edin Dzeko gidiyor.
Aç artık onu ya.
Tüh amına kodumun.
Hayatta yetişiyor.
Kırmızı kart.
Kırmızı.
Hakem.
Kırmızı lan!
Kırmızı amına koyayım, vursa gol olacak.
Sanchez sarı kart.
Tam goleye gidiyor.
İtirazlar Fenerbahçeli oyuncuların.
Pozisyon ta buradan belli amına koyayım. Bomboş.
37. dakika işte yaşananlar. Böyle hareketlendi savunma arkasına Edin Dzeko.
Offside yok.
Baba nasıl ya?
Taşımaya çalıştı.
Ya
Şaka mısınız amına koyayım
Şimdi
siktir git ya,
ya?
yerde bu.
bu kırmızı değilse.
Şurada şuraya bakacaksın zaten şuraya.
Niye kırmızı?
Abdülkerim 3 metre burada orada.
Sanchez'in mücadelesinde.
İlk müdahalede.
Dışarı almış ya, bence onun için biraz şey yaptı.
Sarı kart çıkardı Atilla Karaoğlan.
Ama baba zaten bir
Yo yo haklısın da.
Adam solak baba ya.
daha dürtse vurulacak gol yani.
Öyle de biraz dışarı almış bence o yüzden yani.
Belki içeri falan dürtse kırmızı olur da bak burada olabilir.
Özür dileyerek söylüyorum, asla kırmızı kart çalınmaz diyor.
Oyuncular hakemin yanında şu anda.
Ama burada bariz gol şansı mı değil mi ona bakacaksın ya.
Tehlikeli bir nokta.
Abdülkerim'in
Çok net yani.
Bence değil işte ya.
yetişme ihtimali var işte.
Davinson Sanchez.
Dışarı almış çünkü topu yani.
Yetişemediği için dışarı aldı.
Ama adam solak zaten. Nereye çeksin?
Kartı gören isim.
Sağa mı çeksin amına koyayım?
Ama o zaman şey kaçıyor abi biraz işte. Abdülkerim olmasa
Buna hiçbir ligde sarı kart verilmez.
Ben zaten dedim zaten Sanchez yetişemedi.
Muslera
Abdülkerim olmasa da kırmızı olurdu bence de.
sağındaki arkadaşlarının durması gereken
Abdülkerim var bir de sola
Kardeşim
yere işaret ediyor.
çekmiş.
buna hiçbir ligde sarı kart verilmez.
Ben de bir hakem bile kırmızı vermez diyorum arkadaş.
Ben de sarıcıyım biraz ama.
Çok net bir sarı kart.
Hemen Barış'ın arkasında Torreira var. Ondan Saint-Maximin'e. Saint-Maximin göğsünü aldı. Yerde buldu kendini.
Sarı.
Yerde buldu kendini Saint-Maximin. Sarı kart. Kaan Ayhan.
Amına koyayım.
Kaan atılır ya bu maç.
Bence de. Maximin çok üst seviye baba.
Hayır, yapabileceği tek şey de bu.
Amına koyayım 3 tane golü durdurdular. Kırmızı yok. Değişiklik yapacak. Bitecek işte amına koyayım. Risk misk de yok yani.
İstek.
Kafayla Dušan Tadić. Tadić öndeydi ama Muslera'ya geçemedi.
Ne yapıyorsun lan?
Üçüncüyü
Açtırmak istedi.
Aşırma denedi.
uygulayamadı Dušan Tadić.
Kardeşim yani böyle bir aşırtma var mı ya?
Topu dek getiremedi. Topun dibi.
Taç atışı kullanacak.
Bitir yarıyı ya.
Müdürden falan olmaz birader.
FENERBAHÇE Dzeko bekletmedi. Tekrar pas istedi, aldı Edin Dzeko.
Allah aşkına.
Dzeko döndü. Dzeko sıyrıldı. Edin Dzeko ortaya doğru pas. İsabetli değil.
Ananızı sikeyim.
Bunu şeye
Barış
Nereden buldun
versene, Fred'e
Alper pozisyonu
Barış al
topu amına?
şimdi.
versene.
onu Barış
Aa
Oosterwolde ile birlikte.
ya.
Dzeko.
Oha ya.
Aa Oosterwolde'ymiş o.
Oosterwolde yerde faul. Derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Evet, ilk yarı 2-0 bitti.
Sonra dönen top ve Livakovic'in
Bence maç başına göre Galatasaray'ın beklemediği bir senaryo bu.
sırtına çarpan topu ağlarla buluştu. Gol perdesi böyle açıldı.
FENERBAHÇE daha iyi başladı.
8 dakika sonra da
Evet, ikinci yarı görüşürüz.
Kaan Ayhan'a doğru Oosterwolde araya girdi. Oosterwolde sol kanattan şimdi Fenerbahçe'nin atağını sürüklüyor.
Kaan çok kötü ya.
Ortayı yaptı Fred'e doğru. Fred gelişi.
Lan bir tutuyor bu ya?
Son bir gayretle dokundu, dışarı attı Fred.
Fred'in oynayıp yenildiği ilk maç mı olur? Öyle olsun.
Oosterwolde'nin topu aldığı an, atağa sürüklediği an, dönen top Saint-Maximin.
Golden de iptal olabilir.
Açı aradı. Saint-Maximin 3. rakibi sıyrıldı. Şimdi Mert'e.
Allah belanı versin lan!
Yerde şans buldu Yunus. Yunus sürate taşıyor şimdi. Yunus Akgün gitti. Yunus Akgün ortaya. Şimdi Osimhen. Gol pozisyonu. Şut Livakovic.
Allah belanı versin senin ya. O nedir ya?
Mert'in oynadığı topa bak ya.
Nasıl ya?
FENERBAHÇE için. Gabriel Sara.
En-Nesyri?
Sara aldı, döndü. Sokuldu içeriye. İki rakip arasından. Tekrar Sara.
Sara çok iyi ya.
Şut şansı. Şut.
Gol be!
Gol! Gabriel Sara. 59. dakika. Galatasaray 3-0'ı buldu Sara. Sara attı sevgili seyirciler. Derbide durum 3-0.
İkinci yarıya çok istekli başlamıştı Fenerbahçe. Umutlanmak istiyordu ama fark şimdi 3'e çıktı. İşte golün gelişimi. Topla buluşması.
Offside.
Yine Çağlar offside'ı bozuyorsun ya. Hem offside bozuyorsun hem geç geliyorsun oraya.
Fenerbahçe 0, Galatasaray 3.
Bir maçı verdin tek başına.
Icardi'nin, Okan Buruk'un, Günay'ın gol sevinci.
Tek başına verdin. Adam tek başına maç verdi ya. Tek başına.
Döndü kale alanı. Muslera.
Forvet yok ki.
Müdahale. Bu arada hakem penaltıyı verdi.
Penaltı verdi.
Ve kart çıktı Abdülkerim'e. Fenerbahçe penaltı kazandı.
Atacak adam yok. Penaltı versen olur amına koyayım.
İrfan Can vursun.
Fred'le mücadelesi Abdülkerim. Fred böyle çevirmişti. Muslera'nın dokunuşu. Pozisyon ekranda.
Saçmalık.
Bu değil ya.
Saçmalık derecesinde değil.
Değişik açılardan izliyoruz. Dakika 63. Son kontrollerini, son uyarılarını yapıyor Atilla Karaoğlan.
Senin gibi Mourinho'nun da anasını
İşaret geldi.
Dzeko iyi penaltıcı bu arada.
Nefesler tutuldu.
İyi atar yani.
Edin Dzeko. Dzeko, Dzeko. Top ağlarda Dzeko. Penaltı vuruşu anı sevgili seyirciler. Edin Dzeko topa böyle baktı. Muslera karşısında tam ortaya doğru ayağıyla bir son temas var Muslera'dan.
öyle atamıyormuş az daha.
Yetmiyor. Sürate taşıyor Yunus. Yunus'un pası Osimhen. Yunus tekrar ceza alanı. Yunus sıyrıldı. Gol pozisyonu Livakovic. İkinci Atilla Victor Osimhen.
O ne ya? O ne ya?
Amına koyayım. Adam yaptı değişiklikle.
Bu ne ya?
Önce Livakovic.
Umutları kör etti tüm ya. Takım bitik.
Ardından bir Galatasaray'da Jelert.
Ya Jelert çok kötü ya.
İkili mücadeleyi kaybetti.
Çok kötü ya.
Cengiz araya girdi. İrfan Can orta hazırlığı. Havalandırdı. Gol pozisyonu bir kafa dışarıya.
Senin
Bomboş. En-Nesyri bomboş kaldı üstten out. 88. dakika. Yan topta etkili oldu Fenerbahçe.
şunun için verdiğimiz paraya bir bak la.
Bu arada Nesri için çok iyi bir toptu.
Yusuf En-Nesyri.
Daha ne olacak ki?
Nesri kullanamadı.
Bizim Jelert yalnız.
Sağdan Mert Hakan hızla taşıyor. Kerem Demirbay karşısında.
Offside.
Havalandırdı İrfan Can'a. O kafayla çevirdi içeriye. Muslera gol pozisyonu. Top boşta kaldı. Gol şansı vuruş. En-Nesyri inanılmaz.
Senin ana...
İnanılmaz bir müdahale. Victor Nelsson.
Oo.
En-Nesyri'ye bir metre mesafede gol. Saatini kontrol ediyor Atilla Karaoğlan. Muslera. Nefes kesen derbide kazanan Galatasaray.
Evet, maç 3-1 bitti.
3-1 mağlup ediyor Galatasaray.
Puan farkı 5'e çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.